Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizler için birbirinden güzel videolar hazırladık. Ki harika oyuncumuz İlhan Şen ve Burcu Özberk hayranları için onlar Aşk Mantık İntikam dizisinde Esra ve Ozan karakterlerine hayat veriyorlar. Biz onları birbirine yakıştırıyoruz. Onlar aramızda bir şey yok dese de herkes onların birlikte olmasını bekliyor. Biz de sizler için onlardan güzel ve sempatik fotoları hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.